Emeciğim bu şimdi senden bir hatıra kalacak.
Ha?
Biz bu yapmış olduğum videoyu, klibi seyredenlere Emeciğim. Emeciğim ilk önce isim soyisim alabilir miyim? İsim soyisim Emeciğim.
He.
İsmini söyle anne, ismini.
He?
İsmini söyle, ismini.
İsmim Ayşe.
Ayşe.
Soyadı?
Soyisim?
İyiliksever.
Hay maşallah. Ama ben gene de sorayım. Yaşın?
Yaşım dolu, ben ne bileyim.
Ha dolu. Ha dolu. Ne güzel. Güzel cevap. <laughs> Ya Emeciğim.
<laughs> Sayısı yok.
Evet.
<laughs>
Emeciğim şimdi bu yaşına gelene kadar çok çileler çekmişsindir muhakkak Emeciğim. Biraz bahseder misin?
Allah. Hı?
Biraz bahseder misin bu yaşına gelene kadar neler çektin bu hayatta?
Ne çekmem mi işte. Kendimizi görecek diye. He. Öyle böyle durduk hani.
Yokluk vardı da.
Evet, evet, evet. Ya bu tütün mütün
Tütün yaptı ya.
tütün yaptınız.
Bütün de yaptık, her şeyi yaptık.
Evet, evet. Evet, evet ya.
Öyle.
Bu güzel köylümüze, güzel insanlarımıza bir mesaj verir misin? Güzel bir mesaj olsun.
Veririm tabii.
Et be kimin emesi? Buyur emeciğim.
Hadi söyle.
Mikrofon sende.
Veririm ben işte, bilmiyorum ne olacağını. Allah biliyor.
Muhakkak ki, muhakkak ki Allah biliyor. Yani de
He.
Unuttu.
şimdi yani Aysel ablam Ayşemem ne demek istiyor yani tam
Aslında o şöyle demek istiyor. Köy halkımız çok yardımsever, birbirlerine yardım eden insanlar vardı.
evet.
Son zamanlarda bu değerlerimiz kayboldu. İnşallah bu gelecek nesilden ben ümitliyim demek istedi.
Onu evet onu demek istiyorsun.
Evet.
Evet.
Hı-hı.
Yani evet Emeciğim.
İnşallah.
İnşallah inşallah diyelim eme yani.
Yaşlılarına saygılı olmalarını.
Evet.
Şimdi gelecek neslin inşallah
Hepsi biliyor.
Evet, evet, evet.
yaşlılara de yani saygı göstermelerini.
Evet. Evet, evet, evet.
Onu istiyorsun değil mi anne?
Tabii tabii.
Tamam.
Hepsi o önemli olan.
Tamam. Evet, evet Emeciğim.
Böyle geçti.
Emeciğim, insanları seviyor musun insanları?
Seviyorum tabii.
Ha? Yani
Seviyorum, seviyorum.
İnsanları sevmez mi?
Herkes benim gibi olsun.
inşallah, amin, amin.
Ne diyor?
Pekala, <clears throat> çocuklarından bir beklentin var mı? Dır.
Yok, yok.
Yani keşke şunu da yapsalar demiş olduğum bir şey. Yani belki vardır Emeciğim şimdi.
Vallahi hiç bir şey kararlaştıramıyorum ben ona.
Yo yo onu demiyor anne. Çocuklarından hani beklentin var mı diyor.
Çağlarımdan da yok işte, gittiğim ya.
Yani
Hepsi aynısı ama.
evet.
Ama gerekeni yapıyor diyorum çocuklar. Şey yapmıyor yani.
Yani evet, değil mi Aysel ablam? Aysel ablam size sağ olun. Yani annenize gerçekten güzel bakıyorsunuz.
Vallahi bence yaşadığın zaman yapacaksın.
Allah razı olsun.
Bakıyorlar Allah rızası. Bir biri geliyor, bir biri geliyor.
Öldükten sonra pişmanlık boş boş.
Evet, evet değil mi? Değil mi?
Bence boş.
Evet, yani önemli olan sağlığında bakabilmek.
Sağlığında.
Değil mi Emeciğim? Yani bu ya evet.
Şimdi herkes diyor ki bize çok şey yapıyorsunuz, çok ilgileniyorsunuz, çok şey yapıyorsunuz. Diyorum ki öldükten sonra pişman olmak istemiyoruz.
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
<laughs> Evet.
Evet, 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 evet. Yani ben de mesela ben de bir şeyimi anlatayım Emeciğim. Mesela ben rahmetli babamdan her şeyi yani ne isterse yaptığımı inanıyorum. Yani sonunda bir araba lazımdı. Onu da izine gelince alacaktık. Yani o da kısmet olmadı Emeciğim yani.
O da kısmet olmadı. Ama vardı arabası, yok değildi.
Nasip olsaydı alacaktım, ne yapacağım?
Vardı. Tabii tabii Emeciğim. Tabii tabii Emeciğim yani. Ya.
Abi söyle artık oralarda değil mi?
Eme ben şimdi bunu klip yapacağım. Bu senden güzel bir hatıra kalacak bizlere. Yani seyredenlere.
<laughs> Sağ ol, sağ ol ya, sağ ol.
Rica ederim Emeciğim. Emeciğim, hayatta tabii ki kaybetmiş olduğun insanlar vardır. Allah hepsine rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Yani bu kaybettiğin insanlar hakkında biraz söylemek istediğin bir şeyler var mıdır?
Birini söylesen birini unutuyorsun işte, söyle.
Sen söylemeciğim, fark etmez.
He.
En sonuncu Zeynep.
Evet.
Buyur.
En sonuncu Zeynep.
<laughs>
En son. Babamdan sonra dayım en son.
Evet. Allah rahmet eylesin Emeciğim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol ya.
Hepsine. Evet. Evet.
Allah sizin de ömür versin.
Amin. Amin cümle.
Allah gençlerimizi korusun.
Aysel ablam, hiç Ayşem'e, hiç evlatların sana okuma yazmayı öğreteyim dedi mi?
Kimse bir şey demedi ama ben gelmemiş içimden bak.
Bana. Ha, işinden gelmedi değil mi Aysel? Evet, buyur.
Anneme yok, biz çocukken şey yapıyorduk. En azından bir imzanı atmayı hani öğren falan diye diyorduk da annem biraz <laughs> şeydi yani, meraksızdı.
Evet.
<laughs> İçinden öyle geliyordu.
Ememin içinden evet, biraz önce tabii ki de sizler öğretmeye çalışmışsınızdır muhakkak ki Aysel ablam.
Öğrenemem sanıyordu yani.
Yani evet, tabii, evet.
Evet evet, çocukken de şey yapıyorduk.
Ama işte yaş ilerledikçe ilerledikçe tabii ki yani.
Evet evet. Evet.
Evet.
Şimdi o da pişmanlığını duyuyor okumadığının ama artık iş işten geçti.
Ya muhakkak ki değil mi? Değil mi? Evet, evet.
Sağ ol yavrum. Hepsine selam söylüyorum. Tek tek bir şey demiyorum. Alayına selam söyle.
Alayına selam söylüyorsun.
He he.
Evet. Kızlarına da.
Kızlarıma.
Hatice'm, pardon, <laughs> Ayşem'em. Kızlardan en çok sevdiğin birisini söyler misin?
Alayısı da bir Mustafa.
Ya.
Hiç değişen bir şey yok.
Yok, beni çok seviyor canım. <laughs>
<laughs> Aysel ablam torpilli, torpilli. Değil mi Emeciğim? Yani tamam.
Ha, şaka şaka.
Evet, tabii tabii.
Öyle öyle.
Şaka söylüyorum.
Ne yapacaksın?
Evet, evet, evet.
He?
Ya. Artık Emeciğim bu hayattan, şimdi bu yaşamış olduğumuz hayattan bir beklentin var mı? Bundan sonra ne yapmak istiyorsun yani?
Ne yapmak isten bundan sonra artık? Yapacak durumun yok.
Yani bir yapmak istediğin bir şey var mıdır?
Allah'a yalvaracağım.
Allah'a yalvaracaksın.
He.
Ne için yalvaracaksın Emeciğim?
Kendin bilin deyin.
Yani kendin bilir derken neyi arz ediyorsun, neyi kastediyorsun?
Allah'ı öyle istemiyorum ben bundan sonra.
Öyle demeyeceksin anne. Sağlıklı yaşadığın müddetçe.
Sağlıklı şeysin işte.
Allah hayırlı, uğurlu ömürler nasip etsin Emeciğim, öyle diyelim.
Amin.
Evet, yani bu şimdi Emeciğim bu şu yaşamış olduğun dolu dolu hayatta dedin ya biraz önce yaşın kaç dedim.
Amin.
Yapmak isteyip de yapamadığın bir şey var mıdır? Yani şunu da keşke yapsaydım demek, yani dediğim bir şey var mıdır?
Hayır.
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 Hepsini
Her şeyi karşılaştık. Gördük.
evet.
Yaptık.
Okula gitmek istemez miydin anne?
Evet.
Yaşamış olsaydın okula gitmek istemez miydin?
Okula.
İstememişim baksana.
İstemez miydin?
Bilemiyorum işte diyorum ya.
Yo yo, yani yeniden dünyaya gelsen okula gitmek istemez mi?
<laughs> Bazen de istiyorum bir yeri geliyor ki.
Ha, onu demek istiyorum işte.
Onu diyorum işte.
Ha.
He.
Ya Emeciğim.
Onu söylüyorum işte.
Emeciğim, Aysel abla. Emeciğim, sen okula gittin mi okula?
Gitmedim.
Okuma yazman yok mu?
Yok.
Aha.
Ha, gitmedim, gitmedim.
Bunu göndermemişler. Kendi de istememiş herhalde.
Yani sen mi istemedin okumayı Emeciğim?
Gitmemişim. Niye? Sen bir sürü çağırlar gitmiş, ben gitmemişim.
Sen gitmemişsin değil mi?
Dedem mi göndermedi?
He he.
Mustafa dedem mi göndermedi acaba Emeciğim seni?
Yok öyle şeye karışmazdı o ama.
He, Mustafa dedem.
Neyse işte bilmiyorum.
Evet, olsun, sağlık olsun Emeciğim ya. Yani bu, evet ya.
Bunların içinde bir tek bu gitmemiş. Annem de gitmemiş. Hı.
Ama şimdi
Annem konuşamadı diye gitmedi.
sen evlendiğin tarihi hatırlıyor musun?
Evet,
Buyur.
Ne zaman evlendin?
zorluyor.
Ne zaman evlendiniz?
Okulda çocuklar dalga geçiyordu.
Vallahi evlendik. Nereden bileyim ben?
Annem onu hiç söylemedi.
17 yaşımda.
O onu hiç söylemedi.
17 yaşında evlendin.
He.
O çok acımasız oluyor çocuklar.
Kaç tane çocuğun var Emeciğim?
Bir de annem yeni gelin olduğunda annemin dilini kesmiş.
7.
Allah bağışlasın Emeciğim, Allah bağışlasın.
Onları anlatıyor.
Kaç kız, kaç erkek?
6 kız bir oğlan.
6 kız, bir oğlan. Maşallah. Allah sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler versin Emeciğim yani.
Sağ ol, sağ ol.
Ya.
Kaç çocuk dedi?
İlk önce merhabalar Aysel ablacığım.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Anası eskimiş bu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, şükürler olsun Aysel ablam.
Aysel
Teşekkür ederim.
Allah size de iyilik versin.
Sizinle röportaj yapacağım. Kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Rica ederim. Bugün günlerden ayın 05.07.2020 tarihinde bu röportajı yapıyorum. İsim, soy isim. İlk önce onu alayım Aysel ablam.
İsmim Aysel Önder.
Yaşınızı da söyleyebilir misiniz?
Yaşım 67.
Yani bu şeyde güzel. Sizin çocukluğunuz nasıl geçti Aysel ablam? Yani bugüne şimdi ben soracağım sorular da biraz uzun. Çocukluğunuzu biraz anlatır mısınız?
Vallahi bizim çocukluğumuz biraz şey geçti yani.
Yoğun, eziyetlik içinde.
Yok. Eziyetli geçti. Evet. Hele özellikle ben büyük olduğum için benim çok eziyetli geçti. Çünkü evin en büyüğü bendim. Annem tarlaya falan gidiyordu.
Evet.
Onun için kardeşlerim de küçük olduğu için onların hep sorumlulukları benim oldu.
Büyük olduğun için değil mi ya?
Evet, evet. Onun için benim yüküm ağır oldu yani.
Yani nitekim Hep büyükler zaten eziyeti çeken büyüklerdir.
Evet. Evet.
Evet, evet. Aysel abla.
Ben okulu kazandığım zaman, yani sağlık okulunu kazandığım zaman okulu bitirdim ve köyden bayan olarak ilk önce ben mezun oldum.
Evet. Evet. İlk
İlk bayan, evet.
muhteşem.
İlk bayan.
Muhteşem. İlk bayan
İlk bayan bizim köyden.
hemşire miydi?
Ebe.
Ebe, ebe.
Ebe, evet.
Yani ebe yani kutsal bir meslek değil mi?
Kutsal bir meslek. Evet, çok kutsal bir meslek.
Gerçekten. Evet yani.
Severek yaptım yani mesleğimi.
Evet. Yani çok güzel.
Evet.
Çok güzel Aysel abla.
Severek yaptığın zaman zaten mesleğini o iyi gidiyor.
Evet, evet.
<laughs> Evet.
Şu anda emeklisiniz.
Evet, şu anda emekliyim.
Köyde mi yaşıyorsunuz Aysel abla?
Yok, 6 ay İstanbul'da, 6 ay köyde.
Altay İstanbul'da.
Hayatı ikiye böldük.
Hayatı ikiye böldünüz.
Evet.
Peki görev yaptığınız zamanları hangi şehirlerde görev yaptınız Aysel abla?
Valla biz yani gezdik diyebilirim. İlk görev yerim Amasya'nın yani Ladi'ye yakın Amasya'nın bir köyünde yaptım.
Evet.
Derebaşalan.
Evet.
Ondan sonra Van'a gittik. Eş durumundan dolayı.
Evet, evet, evet.
Van'dan sonra İstanbul'a, yok İstanbul'a demişim pardon. Diyarbakır'a gittik. Diyarbakır'dan sonra Adana
Yani doğuyu komple aşağı yukarı gezdiniz yani.
gezdik. Adana'dan sonra İstanbul, emekli yer İstanbul.
Evet.
<laughs> Evet.
Ya muhteşem, muhteşem bir hayat hikayesi mi desem, ne desem, evet yani, evet.
Evet, evet, evet. O hayat şey çok, macera çok.
Evet, evet. Yani <laughs> o macera çok dediniz Aysel ablam. Bir tanesini anlatır mısınız? Aklınıza ilk gelen.
İlk gelen anlatayım.
Evet. Tabii buyurun.
Van'da ilk, ikinci görev yerim Van.
Evet.
Bir şey köy bana bağlıydı. Aşısını falan ben yapıyordum o köyün.
Evet. <clears throat>
Kar yağdı, 2 metre boyunda kar var. Bir tane kadın kendi kendine doğum yapmış. Eşi, çocuğun eşi düşmemiş. Vatandaş bize işte sağlık ocağına geldi. Biz de şeyle, sağlık ocağının arabasıyla köyün alt kısmına kadar gittik. Orada arabayı bıraktık, araba çıkmadı. Orada arabayı bıraktık, araba çıkmadı.
Yürüyerek köye çıktık. Sağlık memuru, ben ve şoför.
Evet.
Gittik ki kadın toprak içine gömmüşler yarı beline kadar eşi düşsün diye.
Oh. Evet.
Ondan sonra ben dedim bu kadının muhakkak yani doktora gitmesi gerektiğini söyledim. Onlar da ölse de kalsa da burada dediler. Ben her ihtimale karşı gene de yani kendi çapımda bir şeyler yaptım.
Evet.
Şeyini söylemeyeyim.
Evet.
Sonra antibiyotik falan bıraktık kadına.
Evet.
Dedim bu zaten ölmeye ölür. 6 ay sonra biz yazın aşıya gittik.
Evet.
Sordum, dedim ki biz 6 ay önce bir kadına gelmiştik. O kadın öldü mü diye sordum.
Evet.
Onlar da dediler ki şu tepesinde ekmek taşıyan kadın o dediler. Ben de çok mutlu oldum.
<laughs> Ya ben şimdi şu anda ben de mutlu oldum.
<laughs> Çok mutlu oldum.
Gerçekten ben kameranın arkasındayım. Gerçekten ben şu anda evet, evet.
Evet, çok mutlu oldum. Hiç unutamadığım bir şey.
Evet, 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 evet. Ne güzel. Ben buz gibi oldum Aysel abla.
Çok. Bir tane daha anlatayım.
Vallahi sevinirim, sevinirim Aysel ablam.
Aynı yine Van'da oldu. Onu da anlatayım.
Vallahi evet, evet.
Yani ilk meslek yıllarımda.
Evet, evet.
Bir gece nöbetçiyim. Beni doğuma çağırdılar.
Evet.
Gittim. Kız oldu. Kız oldu diye bizi yani o kadının kocası bizi bıraktı. Evden kayboldu. Kız oldu diye.
Allah Allah.
Arabamız bizim çamura saplandı.
Oğlan istiyorsan.
Arabayı biz çıkaramadık. Şoför falan.
Evet, evet.
Sonra bir ışık gördü bizim şoför. Un fabrikası. Oradan 2 tane işçi getirdi. Bizim arabayı kurtardılar. Ondan sonra biz sağlık ocağına geldik. Sonra o adam para almak için, çocuğunun parasını almak için benden doğum belgesi istedi. Ben de adama kızdım.
Evet.
<laughs> Sana yok dedim doğum belgesi. Çünkü dedim kızım oldu diye evi terk ettin.
Evet.
O parayı sen hak etmiyorsun dedim adama.
Evet.
Ama gene verdim tabii sonuçta.
Tabii, evet.
Ama onu söyledim.
Tamam.
<laughs> Bir de bunu unutmuyorum.
Tamam.
<laughs>
Bu Van dediğiniz Van'ın köylerinde mi bu?
Ben Van'ın merkezindeydim ama köylere de aşıya gidiyorduk.
Ben de şimdi Van'da askerlik yaptığım için Van Başkale'de askerlik yaptım.
Ha yok, ben Van'ın içindeydim merkezde ama köylere de aşıya gidiyorduk.
Kızılcaköy'ünde evet, yani Van'ın merkezdeydi. Tamam. Tamam. Peki Aysel, bu şeyleri anlattığın için sana çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Başka bir soruma geçebilir miyim Aysel ablacığım? Ne zaman evlendiniz Aysel ablam?
71 12. ay.
71'in 12.
12. ay.
ayı mı?
12. ayın 6'sı.
Kaç tane çocuğunuz var?
2. Bir kız, bir oğlan. Bir oğlan, bir kız yani büyük oğlan.
Bir kız, bir oğlan. Şimdi şuna, çocuklar İstanbul'da mı, köyde mi?
Oğlum eczacı İstanbul'da.
Evet.
Kızım da maden mühendisliğini bitirdi. Diplomalı ev hanımı. <laughs> Çocuklarına bakıyor.
Olsun. <laughs> Evet, tabii, tabii, tabii.
Tabii onun zamanında devlet alımları durdurdu.
Evet, evet, tabii.
Onun için giremedi.
Evet.
Çocuklarını yetiştirdi.
Tabii.
Yetiştiriyor daha doğrusu.
Evet.
Yani hobim çiçek yetiştirmeyi severim.
Ne güzel, ne güzel.
Yeşillik severim ben.
Yani
İnsanlarla kaynaşmayı severim.
ha ya bu da bir ufak bir hobidir yani.
Severim yani, evet.
Evet, evet Aysel ablam.
Evet, evet.
Hayattan beklentiniz var mıdır Aysel ablam? Şu hayatta şimdi emeklisiniz. Daha bir beklentiniz var mı? Şuyum da olsun demek istediğiniz.
Ben öyle çok böyle uç noktalar istemiyorum ya. Ben az şeylerle de yetinmeyi biliyoruz biz yani köy çocuğu olduğumuz için.
Ne güzel. Evet. Tabii, tabii.
Hiçbir zaman aslımızı kaybetmedik. İnşallah bundan sonra da kaybetmeyiz.
İnşallah.
Çok şükür aldığımızda yetiyor bize.
Evet.
Fazlasını hiçbir zaman istemedim. Sağlığımız yerinde olsun.
Evet. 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 Şükürler olsun. Aysel ablam, şu hayatta yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey var mıdır?
Tabii ki muhakkak yapmak yapsaydım.
Keşke şunu da yapsaydım dediğin, ya %100 olmuştur. Bir tanesini veyahut da birkaç tanesini söyler misiniz?
Vallahi genelde yani yapmak istediğimi yaptım diyebilirim.
Evet.
Ama tabii daha da üstünü okumak isterdim.
Güzel. Bak ne güzel, ne güzel.
Onu sonradan pişman oldum, olmadım değil. Fırsatlar da vardı. Ama
Yani gençlere diyorsunuz ki siz okula devam edin.
devam edin, okuyun. Hayatınızda hiçbir zaman cahil kalmak, yani cahil kalmalarını istemem.
Yani gençlerimizin okumasını istiyoruz.
Gençlerin okumasını isterim. Hiçbir zaman cahil olmalarını istemem.
Çok güzel bir mesaj verdiniz Aysel ablam gerçekten.
Kültürlü olmalarını isterim.
Evet, evet. Şu güzel bir mesaj verdiniz Aysel ablam.
Yani çalışmasa bile kültürlü olmalarını isterim, okumalarını isterim.
Tamam. Tamam Aysel ablam.
Vallahi köyde yeniliklere açık olanlara çok seviniyorum. Annem elektrikli bisiklet almış. Ben kendim almış kadar sevindim. Helal olsun bayanlara.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Bu da güzel mesajdı Aysel ablam.
Helal olsun.
Ama bu röportajda çok güzel mesajlar verdin gerçekten Aysel.
Helal olsun bayanlara.
Evet. Tamam.
<laughs>
Ben de anama helal olsun diyorum.
Evet.
<laughs> Aysel ablam, güzel köyümüzün güzel insanlarına güzel bir mesaj verir misiniz?
Vereyim. Eskiden büyüklerine bir saygıları vardı insanların. Şimdi büyüklerine saygılı olmalarını istiyorum. Bir de büyüklerini böyle yurtlarda, şurada, burada terk etmemelerini istiyorum.
Benim tek şeyim yaşlılara saygılı olmalarını istiyorum.
Anne ve babalarına baksın.
Anne çok yaşlılarına, evet, evet.
Yaş, tabii yaşlara deyince evet yani evet.
Yakınlarına yani saygılı olmalarını istiyorum.
Yani bu bence çok müthiş bir
Ölmeden önce bakmalarını istiyorum. Öldükten sonra üzülmelerini istemiyorum.
yani
Benim tek şeyim insanlardan bu.
çok güzel mesaj verdiniz Aysel ablam. Yani bu mesajdan dolayı ben ayrıca sizi tebrik ederim. Gerçekten. İnsanları seviyor musunuz Aysel ablam?
Ben insanları çok severim. Sevmediğim hiç insan yoktur.
Peki kötü insanlar hakkında bir şey söylemek ister misiniz? İyi ve de kötü insanlar hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Vallahi benim için kötü insan yok da bazı insanlar böyle değerinden üstün değilse onu çok üstüne durmam ben.
Hı hı. Yani tamam, ne güzel, ne güzel.
He.
Evet.
Vallahi yakınlarımızdan tabii amcam çocukları, dayım çocukları, yani genç yaşta ölenlerimiz oldu. Onlara çok üzüldük. Babamın ölümü de bize tabii çok şey yaptı.
Değil mi?
Evet.
Biraz, biraz değil, çok çok.
Babam evet yaşlıydı ama babam çok köyde hani çok okuması olmasa da, ilkokul mezunu olmasa da babam çok ileriyi gören birisi gibi görüyorum. Gibi değil yani. Evet, öyle.
Çok güzel.
Evet. <laughs> Değil mi anne? Tabii bunun yanında annem de okuma yazması yoktu ama hiçbir zaman bize okumayın demedi.
Tabii. Yani.
Büyük etken de annemdir tabii bizim okumamızda.
Tamam. Emeciğim, bu röportaj senden çok güzel bir anı olaraktan kalacaktır. Yani bir hatıra kalacak. Bir ömür boyu. Bu röportajdan dolayı sana çok teşekkür ederim. Sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler dilerim Emeciğim.
Amin, amin ya.
Sağ olun.
Evet.
Önemli olan o.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bu sizden, Ayşemem'den, Ayşemeciğim senden güzel bir hatıra kalacak. Bu röportaj, evet inşallah.
İnşallah.
Aysel ablam, bu yapmış olduğumuz röportaj gerçekten insanlar seyredecek. Senden de güzel bir hatıra kalacaktır Aysel ablam.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben bu röportaj...
Bize böyle bir röportaj yaptığın için.
Peki ben teşekkür ederim Aysel ablam, Ayşemem. Bu röportajdan dolayı size çok teşekkür ederim. Bu ay Emeciğim be, hadi bir de el sallar mısın? El sallar mısın? Bak onu ben herkese yap.
Anne böyle yapsana, böyle yapsana.
Dedim ya.
He.
<laughs>
Sağ ol, sağ ol.
Ha, evet be, kimin emesi ya?
Eksik olma.
Helal olsun sana. <laughs> Çok güzel Emeciğim, çok güzel. Sağ olun, teşekkür ederim Aysel ablam.
Vallahi geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Uğradığınız için.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ayşemem bu röportajdan dolayı Aysel ablam,
Sağ ol, sağ ol.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ
sağ olun, Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz.
olun.
Hadi.